Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyiciler, bugün tüm kelimelerin en değerli, en önemli, en büyük, en doğru ve en sevileninden bahsetmek istiyorum. Bu kelimeler çocukluğumuzdan beri dilimizdedir. Muhtemelen aramızda en az bir kez hayatında onları telaffuz etmeyen hiç kimse yoktur. Bu sözleri her namazımızda dile getiriyoruz ve camilerimizin minarelerinden günde beş kez işitiyoruz. Gökler ve yer bu sözlere dayanır ve insanın Allah'ın huzurunda mutlu olması ya da hiç bitmeyecek şekilde aşağılanması onlara olan imana bağlı. Bu kelimeler olmadan cennete giremezsiniz. Allah'ın tüm elçileri ilkinden başlayarak İbrahim, Musa, İsa, Nuh ve son olarak Allah'ın tüm peygamberleri ve elçilerinin sonuncusu olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hakk'ın selamı ve bereketi her birinin üzerine olsun ki insanlara bu sözlerle gelmiştir. Peygamberlerden her biri bu dünyadan ayrılırken bu sözleri vasiyet etmişlerdi. Elbette La ilahe illallah kelimelerinden bahsediyoruz. Bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla sohbet ederken şunları anlattı. Allah'ın peygamberi Nuh aleyhisselam ölüm saati geldiğinde oğluna şöyle dedi. Şimdi sana vasiyetimi vereceğim. Sana iki şey emrediyorum ve sana diğer iki şeyi yasaklıyorum.
آمرك بلا إله إلا الله فإن السماوات السبع والأراضين السبع لو وضعن في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن.
Sana la ilahe illallah'ı emrediyorum. Şüphesiz yedi göğün ve yedi yerin tümü bir teraziye koyulursa ve la ilahe illallah bir teraziye koyulursa la ilahe illallah diğerlerinden daha ağır basar.
Yedi göğün ve yedi yerin hepsi sürekli bir halka haline gelse, o La ilahe illallah tarafından yırtılır. Sana Subhanallah ve bihamdi sözlerini emrediyorum. Çünkü bu sözler her şeyin duasıdır ve bu sözler aracılığı ile her şey rızkını alır. Sana iki şeyi yasaklıyorum. Bu şirk ve kibirdir. İşte bu Allah'ın elçilerinin ilkinin Nuh aleyhisselamın vasiyeti bize Allah'ın peygamberlerinin ve elçilerinin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylendi. Onda La ilahe illallah kelimelerinin büyüklüğünü ve önemini anlatıyor. Onlar yedi göklerin hepsinden ve yedi kat yerin hepsinden ve aralarındaki her şeyden daha ağır oldukları söylenir. Ayrıca bu sözlerin o kadar güçlü, o kadar büyük bir etkiye sahip olduğu, Yüce Allah tarafından o kadar yüksek bir konuma ve saygınlığa sahip olduğu da söylenir ki, yedi göğün ve yedi yerin tümü sürekli halka haline gelmiş olsaydı, La ilahe illallah sözleri onu kırardı. Bu sözlerle önünüzde hiçbir engel kalmaz. Nuh aleyhisselamın bu vasiyetle oğluna hitap ederken, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer tüm peygamberlerin milletlere hitabında sadece bu sözlerin söylenmesini ve anlamsız dudak tekrarlamalarını kastettiğini sanıyorsunuz. Yani La ilahe illallah kelimelerinden faydalanmak için ancak anlamlarını anlamadan onları telaffuz etmek yeterli midir sizce? Tabii ki hayır. Eğer insanlardan sadece arkasında hiçbir anlamı olmayan bu sözlerin okunmasını isteselerdi, putperestler ve kafirler kendilerine Allah'tan gelen peygamberlere karşı direnir miydi? Nuh aleyhisselam dokuz yüz elli yıl boyunca kavmini La ilahe illallah sözlerine çağırmış, bu sözlerin ardından gelen büyük hayırlardan bahsetmiş ve bunları kabul etmedikleri için Allah'ın onları bekleyen şiddetli azabı konusunda onları uyarmıştır. Fakat onun çağrısına kulak asmadılar ve La ilahe illallah'ı açıkça reddettiler. Hazreti İbrahim aleyhisselam kavmi peygamberleri İbrahim'i yakmaya karar verdiler ve onun La ilahe illallah çağrısını kabul etmek istemediler.
Peki müşrikler, putperestler peygamberimize ve onun ümmetine ne yaptılar? Onlarla alay ettiler. Onlara çok sayıda acı çektirdiler. Onları evlerinden kovdular, yurtlarından mahrum bıraktılar, mallarına el koydular. Sonra yıllar boyunca işlerinde büyük kayıplar vererek Hazreti Peygamber'e ve ümmetine şiddetli savaşlar düzenlediler. Neden mi? Onlardan sadece La ilahe illallah demeleri yeterli olsaydı ve sadece birkaç söz söylemeleri istenseydi böyle fedakarlıklar yapar mıydılar? Demek ki mesele bu kelimeleri sadece dile getirmek değil, bu büyük sözlerin La ilahe illallah'ın ne anlama geldiğini çok iyi anladılar. Ancak onların kendilerinde kurtuluşun ve mutluluğun anahtarı olduğunu anlamadılar. Ne yazık ki bugün kendilerini Müslüman topluluğuna, Muhammed'in ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem adayan çok sayıda insan bu mutluluk formülünün anlamını bilmemekte. La ilahe illallah kelimelerinin size fayda sağlaması için öncelikle onların anlamlarını bilmeniz, anlamanız gerekir. Allah azze ve celle kitabında şöyle buyurur.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Bil ki la ilahe illallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة.
Kim la ilahe illallah'ı kesin olarak bilerek ölürse cennete girer. Peki bu kelimeler ne anlama geliyor? Anlamı şudur. Allah'tan başka ibadete layık ilah yoktur. Yani sizi, beni ve var olan her şeyi yaratan, herkese hayat ve ölümü veren ve herkese rızkını veren, gökte, karada ve denizde bulunan her bir zerrenin sahibi olan, her şeyin onun kontrolü ve tasarrufunda olan, her şeyi bilen, güçlü ve galip olan, ebedi ve hiçbir şeye muhtaç olmayan, ancak her şeyin kendisine muhtaç olan, doğurmamış ve doğmamış olan Yüce Allah'tan başkası yoktur. Böylece bu kelimeler iki şeyi içerir. Birincisi, bütün batıl ilahları terk etmek, var olan her şeye tapmaktan, ibadetten, güneşe, aya, yıldızlara, meleklere, insanlara, cinlere, ağaçlara, heykellere, resimlere, hayvanlara, taşlara, tılsımlara, putlara ve daha fazlasına dua ve ibadetlerle yönelmekten vazgeçmek.
Ve La ilahe illallah formülünün içerdiği bu iki şeyden ikincisi namaz, oruç, kurban, dua, Kur'an okumak, umut, ümit etmek, Allah'tan korkmak, Allah'ı sevmek gibi diğer bütün ibadetleri sadece Allah'a yöneltmektir. Sahte tanrıları reddetmek ve doğrudan Yaradan'a ibadet etmek. Allah'tan başkasına dua etme. Allah'tan başkasından sıhhat, şifa ve afiyet dileme. Namazı, kurbanı, orucu yalnız Allah rızası için yerine getir. Yalnız ona güven ve tevekkül et. Bütün kararlarda yalnız onun sözüne güven, yalnız ondan kork ve sev. Sizi kimin yarattığını bilip de putlara, ikonalara, taşlara, ineklere, emanetlere, mezarlara, paraya, güce, toplumdaki mevkiye gönülden bağlanmak ve tapmak ne kadar adaletsizce. Doğrusu bu insanların gözleri kör değil, kalpleri kördür. La ilahe illallah cümlesinin ne anlama geldiğini bilmemek, birçok insanı belalara, şirke, yani ibadetlerini, umutlarını ve dualarını Allah'a değil, başka yöne çevirmeye sevk etmiştir. Meleklere ve insanlara dua eden, La ilahe illallah'ı bilmez. Ağaçlardan ve taşlardan yardım dileyen, La ilahe illallah'ı bilmez. Ayrıca gerçekten La ilahe illallah'ın size fayda sağlamasını istiyorsanız, bu sözlerin doğruluğuna tüm kalbinizle inanmalı ve en ufak bir şüphe duymamalısınız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine bahçelerinden birindeydi. Yanında arkadaşı Ebu Hureyre geldi. Peygamber çarıklarını onun eline verdi ve buyurdu.
Пророк дал ему в руки его сандалии и сказал: «Я Аба Хурейра, اذهب بنعلي هاتين، فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة».
Ey Ebu Hureyre! Benim bu çarıklarım ile git ve bu bahçenin sınırları dışında başka gerçek ilah olmadığına, kalplerinde buna inanarak şehadet edenlerden kiminle karşılaşırsan karşılaş, ona cennete gireceğini müjdele.
La ilahe illallah'ın onsuz kişiye fayda sağlamadığını, üçüncü şart ise bu sözlerin kalp, dil ve tüm vücut ile kabul edilmesidir. Bazı kimseler La ilahe illallah'ın hak olduğunu derinden bilirler. Fakat bu sözleri kabul etmeyip onlara şehadet etmeyi reddederler. Onları dilleriyle, amelleriyle ve kalpleriyle büyüklük taslayarak reddederler. Allah Kur'an'da müşriklerin La ilahe illallah'a karşı tutumunu haber vermekte ve Yüce Allah'ın gönderdiği kutsal elçisi Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem nasıl cevap verdiklerini bildirmektedir.
İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilahe illallah yestekbirûn. Ve yekulûne innâ letâriku âlihetinâ li şâirin mecnûn.
Ne zaman onlara Allah'tan başka ilah yoktur denilse, küstahlık edip kibre kapılırlar. Cinlere kapılmış bir şairin sözüyle tanrılarımızı mı bırakacağız derler. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Peygamberin bir amcası vardı ki ona çok yardım etti ve onu müşriklerin saldırısından korudu. Fakat kendisi asla La ilahe illallah'ı kabul etmedi. Kavminin söylediklerinden korktu, atalarının dininden ayrılmak istemedi ve Allah peygambere verdiği her şeye rağmen onu sonsuza dek cehenneme soktu. Ölüm anı yaklaştığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona gelip şöyle dedi: Ey amca, La ilahe illallah de ki ben de kıyamet günü senin lehine konuşabileyim. O sırada tevhid ve İslam'ın en büyük iki düşmanı Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebu Ümeyye bu Ebu Talib'in yatağının yanında duruyordu. Ebu Talib'e dediler ki, gerçekten atalarımızın dininden çıkacak mısın? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasına yaptığı çağrıyı tekrarladı ve müşrikler de sözlerini tekrarladılar ve Ebu Talib'in son söylediği şey, ben babam Abdülmuttalib'in dininde kalıyorum sözü oldu. Yani çok tanrılı din. Yeğeninin çağrısının doğruluğuna inanmış ancak kalbi, dili ve bedeniyle kabul etmek istemiyordu ve sonu sonsuz cehennem azabı oldu.
Çünkü Yüce Allah her şeyi affedebilir ama ona ortak koşanları, onunla birlikte birine tapanları ve bu uğurda ölenleri asla bağışlamaz. Ayrıca Allah'ın bizden La ilahe illallah'ı kabul etmesi için La ilahe illallah'a boyun eğip itaat etmemiz ve bizden istediklerini yapmamız gerekir. Yaradan'a dönmeli, ona teslim olmalı, onun iradesine, emirlerine tamamen boyun eğmeliyiz. La ilahe illallah'ın bizden istediği budur. Allah şöyle buyurur.
وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ.
Azap size gelip çatmadan önce Rabbinize yönelip ona teslim olun. Ayrıca La ilahe illallah'ın cümlesi ancak onu doğru ve kalpten telaffuz ederek ve inanıyormuş gibi yapmazsak bize fayda sağlar. Allah şöyle buyurur. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Akıllarınca Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya kalkışıyorlar. Halbuki onlar farkında olmadan yalnızca kendilerini aldatmış oluyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'tan başka hak ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna kalpten şehadet ederse Allah onu cehennemde dokunulmaz kılar. La ilahe illallah cümlesinin faydalı olduğu bir başka önemli koşul samimiyettir. Kişi tevhid inancını insanların kendisinden razı olması için değil, sadece Allah rızası için samimiyetle itiraf etmelidir. Bütün dini amelleri yalnız Allah için, onun rızası için yapmalı, Allah'tan başka insanların taptığı her şeyi reddetmelidir. Kur'an-ı Kerim şöyle buyurur.
وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ.
Kendisine içten bir inanç ve bağlılıkla ona yalvarın. Ve nihayet La ilahe illallah'ın onsuz fayda sağlaması için son yedinci şart La ilahe illallah sevgisidir. La ilahe illallah'ı bilenlere sevgidir. Allah şöyle buyurur.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.
İnsanlardan kimileri vardır ki Allah'tan başka bazı varlıkları Allah'a denk tanrılar sayar da bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenler ise en çok Allah'ı severler. Allah sevgisi ve tevhid temellerin temelidir. Tüm ibadetlerin ve tüm mutlulukların temeli budur. Kaderimizin özü budur. La ilahe illallah cennetin anahtarıdır ve sıraladığımız yedi şartta bu anahtarın dişleridir.
La ilahe illallah'a kelime-i tevhid denir. Bu sözün gerçekleşmesi için Allah yaratıkları yaratmıştır. Yüce Allah şöyle buyurur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ.
Ben cinleri ve insanları sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu kelimeler olmadan insanın yaptığı bütün iyilikler anlamını kaybeder ve Allah tarafından kabul edilmez. Onlar tüm dinlerin üzerine inşa edildiği temellerdir. Onlar inancın etrafında döndüğü eksendir. Bu sözlerin telaffuzu ve tanınması insanı Müslüman yapar. İslam ile tanıştırır. Kim bu sözleri ölüm döşeğinde söyler, sonra ruhu Yaradan'a yükselirse sonsuz mutluluk yurduna, cennete girer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Son sözü La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyen kimse cennete girer. Biz de La ilahe illallah'a sımsıkı tutunarak yaşamımıza ve dudaklarımızda bu sözlerle ölmemize yardım etmesini Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.